Çobanbey Gümrük Kapısı'ndayız. Türkiye'den Suriye'ye geri dönüşler devam ediyor. Ne zamandan beri burada kendisi?
من ايمتى انت بتركيا؟
من 10 سنين.
10 yıl. 10 yıldır Türkiye'de. 13 yıldır annemi görmüyorum. Annemi görmeye gidiyorum.
Evet. Halep'e mi gidiyor?
Halep'e.
Halep'e gidiyor.
Kendi evine. Babam vefat etti. Annem ve kız kardeşim hayatta.
قلبي مثل النار عليهم، بدي اروح اشوفهم.
Ben onları görmek istiyorum.
وبعنتاب قالوا لنا بصير تروح يعني.
Saat sabahın 4'ünden şimdiye kadar dönmek için bekliyorum.
Evet, şu anda Resul amca yanımızda. Kendisi de Türkiye'den Halep'e geri dönüş için burada bekliyor.
2012'de Türkiye'ye giriş yaptım. Antep, سكنت بعنتب.
بعنتاب.
Antep'te ikamet ettim.
واحد طلع منه المعتقل، ابن اخوي قتل.
Kardeşim de cezaevinde, o da vefat etti. Vefat ettiğinin haberini aldık.
Evet. Sednaya'da mıymış?
ايه، سيدنايا.
Sidney'e.
Neler hissediyor? Vatanına tekrar dönüyor.
الآن كام ترجع على الوطن.
فرحة يعني.
Bu sevinç gibi bu yaşta ilk defa bu kadar seviniyorum. Bu sevinci anlatılmaz. Bu duyguyu anlatamam.
تركيا شعبا ودولة
Türkiye devletine ve halkına ve devletine çok çok teşekkür ederim.
شكرا.